TYT Biyoloji'den en çok soru gelen yerlerden biri de azot döngüsüdür sevgili gençler. Şimdi azot döngüsünü şöyle bir inceleyelim hemen. Azot döngüsünde havanın serbest azotunu toprağa bağlayan azot bağlayıcı bakterilerdir. Azot bağlayıcı. Topraktaki nitrat tuzlarını serbest azot olarak havaya veren canlılarımız denitrifikasyon bakterileridir. Denitrifikasyon. Bitkiler nitrat tuzlarını kullanarak azotlu besinler üretiyor. Fotosentez olayıyla beraber. Sonra bununla hayvanlar besleniyor. A canlıları saprofit, mantar veya bakteriler olabiliyor. Bu saprofitlerin oluşturduğu amonyağı nitrit bakterileri nitrite, nitrat bakterileri nitrata dönüştürüyor. B ve C canlıları nitrifikasyon bakterileridir. Nitrifikasyon. Hemen bakalım, saprofit çürükçül canlılar A canlılarıdır. Bunların hepsi heterotroftur. Mantarlar ökaryot olabiliyor veya bakteriler gibi prokaryot olabiliyor. B ve C canlıları nitrifikasyon bakterileridir dedik. Kesinlikle prokaryotturlar. Bunlar kemosentez yaptığı için hepsi ototroftur, kemoototroftur ve hepsi prokaryottur diyoruz. E canlılarına baktığımız zaman azot bağlayıcılar dedik. Bunlar da bakterilerdir. Su ekosistemlerinde siyanobakteriler, kara ekosistemlerinde rizobiyum bakterileri ne yapabiliyor? Havanın serbest azotunu toprağa nitrat tuzları şeklinde veya amonyum şeklinde bağlayabiliyor. D canlıları için dedik ki denitrifikasyon bakterileridir. Topraktaki nitrat tuzlarını serbest azot olarak atmosfere verirler. Prokaryot yapıda bakterilerdir ve çoğunlukla heterotrofturlar. F olayı fotosentez olayıdır. G olayı besinlerin tüketicilere aktarılması olayıdır.